Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. TYT Tarih kampımıza es geçmeden devam ediyoruz ve geldik 15. güne. Yeni konumuz en uzun yüzyıl, yani Osmanlı dağılma dönemi. Biraz uzun bir konu ama sizler için en basite indirgemeye çalışacağım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, devletlerin içinde bulunduğu durumu bir kez daha gözler önüne sereceğiz. Bakalım devletlerin içinde bulunduğu durum nasıl, politikaları nasıl değerlendiriyoruz. İngiltere 19. yüzyılın sonuna kadar Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü koruyacaktır. Çünkü Osmanlı denge politikasını devam ettirecektir. Fransa bu kez rakibini İngiltere olarak değil Almanya olarak görecektir. Bu dönemde biz Almanya'yı Prusya olarak göreceğiz değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Rusya 18. yüzyıldaki politika devam ediyor. En önemli politika neydi değerli arkadaşlarım? Tabii ki sıcak denizlere inmekti, değil mi? En büyük emellerden biridir. Günümüzde de bu devam ediyor. Avusturya Balkan hakimiyeti için politika yürütecektir. O yüzden sürekli Ruslarla karşı karşıya gelecektir. Osmanlı Devleti sürekli sorunlarla boğuşacaktır. Milliyetçilik isyanları, Mısır sorunu, Boğazlar sorunu, kutsal yerler sorunu, mülteci sorunu, dış borçlar sorunu ile uğraşıyor değerli arkadaşlarım. Bunların hepsini işleyeceğiz. Devletlerin politikaları bu şekildeydi. Şimdi siyasi olaylara birlikte bakalım. Milliyetçilik isyanları. Öncelikle ne zaman ortaya çıktı? 1789 Fransız devriminden sonra. Osmanlı'ya karşı ayaklanan ilk azınlık Karayorgi önderliğinde Sırplar olmuştur değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Savaşa dahil olan Rusya Osmanlı Devleti ile Bükreş Antlaşması'nı imzalamak durumunda kalacaktır. Ve ilk defa Osmanlı bir azınlığa imtiyaz tanıyor değerli arkadaşlarım. O azınlık Sırplar oluyor. Tarihler 1815 yılını gösterdiğinde büyük devletler Fransız devriminin etkisini kırmak için bir araya geliyorlar. Biz bu döneme restorasyon dönemi diyoruz. Toplayan kişi Avusturya Macaristan İmparatoru Metternich'tir. Amaç çok uluslu yapıyı korumaktır. Katılanlar 3 ya'yı unutma. Avusturya, Rusya, Prusya ve bunlara ek olarak İngiltere değerli arkadaşlarım. Dikkat! Buraya dikkat et. Kongrede ilk defa şark meselesinden, yani Osmanlı'yı paylaşma düşüncesinden bahsedilmiştir. Sizce kim bahsetmiş olabilir? Tabii ki Ruslar. Şimdi tarihler 1821 yılını gösterdiğinde bu sefer Sırplar gibi Rumlar da isyan ediyor. İsyanda önemli olan kişiler. 1. Yanya Valisi, özür dilerim bu arada. Yanya Valisi Tepedelenli Ali Paşa. 2. Lord Byron. İsyanda önemli olan kişiler bunlardır. Osmanlı Devleti isyanın bastırılması için Mısır Valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istemiş ve bunun karşılığında kendisine Mora ve Girit valiliklerinin verileceği yönünde karar almıştır. İkinci Mahmut böyle bir söz veriyor. Diyor ki gel bana yardım et, ben de sana toprak vereyim diyor. Valilik vereyim diyor. Toprak değil de valilik vereyim diyor.
Diğer önemli bir husus, İngiltere, Fransa ve Rusya Rumlara bağımsızlık verilmesi yönünde Osmanlı'ya baskı uygulamış ve 1827 yılında Navarin'de Osmanlı donanmasını yakmışlardır. Böylece restorasyon dönemi sona ermiştir. Restorasyonun amacı neydi? Çok ulus yapıyı korumaktı. Osmanlı çok ulus yapıda olan bir devlet mi? Evet. Ama Osmanlı donanmasını yakarsan restorasyon dönemi sona erer. 1829 yılında imzalanan Edirne Antlaşması'yla Yunanlılara bağımsızlık verilmiş ve Sırplara da özerklik tanınmıştır. Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık Yunanistan, ilk isyan eden Sırplardır. Özerklik ne demek hocam? İç işlerinde serbest, dış işlerinde merkeze bağlıdır. Anlaştık mı? İç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı kalacak Sırplar. Şimdi olaylar, olaylar. Bu meseleden sonra Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya valilikler verilmedi ve Mısır sorunu gündeme geldi. İkinci Mahmud'un en çok uğraştığı konulardan biri Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı ya da Mısır sorunu. Sebep valiliklerin verilmemesi. Bakın, Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı nereye kadar geliyor? 1. Kütahya Antlaşması. Mehmet Ali Paşa'ya Şam valiliği verildi. Oğlu İbrahim Paşa'ya Adana ve Cidde valilikleri verildi. İkinci Mahmud bu isyanın önüne geçmek için Ruslarla masaya oturuyor. 1833 Hünkar İskelesi Antlaşması. Biz buna İttifak Antlaşması diyoruz. Osmanlı Boğazlar üzerindeki son yetkisini burada kullanıyor. Ve bunun sonucunda Boğazlar sorunu ortaya çıkıyor. Kaç yıl sürecek? 8 yıl. İngiliz ve Fransızların hoşuna gitmiyor. 1838 yılına gelindiğinde 2. Mahmut Mısır sorununun önüne geçmek için bu sefer İngilizlerle masaya oturuyor. Antlaşma Balta Limanı Ticaret Antlaşması. Osmanlı'nın ekonomisi burada çöküyor. Lonca Teşkilatı çöküyor. Yerli esnaf artık yabancılarla rekabet edemiyor. Ve Osmanlı Avrupalı devletlerin sömürgesi haline düşüyor değerli arkadaşlarım. Tüm bunlara rağmen Osmanlı, düşünsenize, Osmanlı Rusya ve İngiltere'yi yanına almasına rağmen Kavalalı Mehmet Ali Paşa yine Osmanlı'ya savaş açıyor. Biz bu savaşa Nizip Savaşı diyoruz ve Osmanlı'yı mağlup ediyorlar. Avrupalı devletler buna dur demek için Londra Konferansı'nı topluyorlar. Londra Konferansı'nda Mısır sorunu çözülüyor. Katılan devletleri bil. İngiltere, Prusya, Mısır, Rusya ve Osmanlı katılıyor. Unutmayın, artık Mısır'da saltanat sistemi olacak. Yani Mehmet Ali Paşa'dan sonra başa oğlu gelecek. Bir yıl sonra 1841 yılında Londra Boğazlar Sözleşmesi imzalanmış ve Boğazlar uluslararası statü kazanmıştır. Yani 8 yıl sona erdi artık. Boğazlar uluslararası statü kazandı. Buradaki amaç ne biliyor musunuz? Rusya'nın güçlenmesini engellemektir. Tarihimiz 1853-1856 yılları arası. Kırım Savaşı. Sebep kutsal yerler sorunu. En önemli sorunlardan biridir.
En önemli sebep kutsal yerler sorunu. Sizce Kırım Savaşı'nı kim gündeme getirecek? Ruslar. Taraflar bir tarafta Rusya, diğer tarafta Osmanlı, İngiltere, Fransa ve Piemonte. Günümüz İtalya değerli arkadaşlarım. O da artık yavaş yavaş siyasi birliğini tamamlamaya çalışacak. Savaş sırasında Osmanlı donanması Sinop'ta 4. defa yakıldı. 1 İnebahtı, 2 Çeşme, 3 Navarin, 4 Sinop. İlk dış borç Sultan Abdülmecit döneminde İngiltere'den alındı. Florence Nightingale Türk ordusuna yardım etti. Biz bu kadına lambalı kadın diyoruz. Geceleri sürekli lambayla dolaştığı için. Sonuç Osmanlı kazandı. Osmanlı kazandı ve antlaşma imzaladı. Şimdi antlaşmaya bakalım. Bakalım Osmanlı gerçekten kazanmış mı? Osmanlı Avrupa devleti sayıldı. Avrupa hukukundan faydalanacak. İyi, güzel, hoş. Osmanlı'nın toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantörlüğü altına alındı. Osmanlı bu durumda topraklarını koruyamayacak güçte. Karadeniz'de donanma bulundurulmayacaktır. Yani savaşı Osmanlı kazanmıştı. Niye Osmanlı Karadeniz'de donanma bulundurmuyor? Bu durum bize neyi gösteriyor? Osmanlı'nın yenik devlet statüsünde olduğunu gösteriyor. Bunları bilseniz sizin için yeterlidir. Çünkü TYT kampıdır bu. Balkan bunalımı. İlk nerede başladı? Bosna Hersek. Sonra diğer ülkelere yayıldı. Bu bunalıma destek veren ülke tabii ki Ruslar oldu. Osmanlı Devleti bunun önüne geçmek için ne yapıyor? Bakın. Önce büyük devletler bir araya geliyorlar. İstanbul'da Tersane Konferansı toplanıyor. Amaç Osmanlı topraklarında ıslahat yapmak. Ancak Osmanlı bunun önüne geçerek meşrutiyeti ilan ediyor. Böylece Osmanlı'nın içlerine karışamayacaklar. Bunu sindiremeyen Rusya 1877 yılında Osmanlı'ya savaş açıyor ve savaş bir yıl sürüyor. Biz bu savaşa 93 Harbi diyoruz. Sebep Rusların panslavizm düşüncesini gerçekleştirmek istemeleri. Ne demek hocam bu? Slavları tek çatı altında birleştirme idealidir. Önemli kişiler Gazi Osman Paşa, Plevne kahramanı olarak bilinir. Nene Hatun Aziziye tabyasında görev almıştır. Süleyman Hüsnü Şıpka Fatih olarak bilinir. Sonuç Osmanlı mağlup oldu. Çünkü Osmanlı gitgide güç kaybediyor değerli arkadaşlarım ve Ruslar gerçekten çok güçlü. Savaşın sonucunda şunlara dikkat et. Bakın buradan soru gelebilir. Ayestefanos yani Yeşilköy Antlaşması imzalanmış istenmişse de Rus tehdidilerinden dolayı geçersiz sayılmış ve Berlin Antlaşması imzalanmıştır. Berlin Antlaşması'nda arabulucu olan devlet İngiltere'dir. Bunun karşılığında İngiltere neyi alacak? Nereyi alacak? Kıbrıs'ı alacak. İngiltere, bakın İngiltere boşuna arabulucu olmaz. Kıbrıs'ı alıyor, böyle arabulucu oluyor. Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız oldu. Osmanlı sınırlarında daralma yaşandı. Kıbrıs'ta İngiliz bayrağı çekildi. Elviye-i Selase, Kars, Ardahan ve Batum Ruslara bırakıldı.
3 yıl sonra 1881 yılında Tunus Fransızlar tarafından, 1882 yılında Mısır İngilizler tarafından işgal edilmiştir. Böylece Osmanlı kime yanaşıyor? Almanya'ya yanaşıyor. İşte biz buna politika diyoruz değerli arkadaşlarım. İngiltere o kadar Osmanlı toprak bütünlüğünü korudu. Şimdi de Mısır'la Kıbrıs'ı ele geçirdi. Çıkar. Her an her şey olabilir. Şimdi buraya dikkat et. TYT'de çıkma ihtimali yüksek. Osmanlı Devleti Avrupa devletlerinin desteğini almak ve iç işlerine karışmasını engellemek için ne yapıyor? 1. Londra Konferansı'nda Tanzimat Fermanı'nı yayınlıyor. Londra Konferansı'ndan sonuç çıkarabilmek için. 2. Paris Antlaşması'ndan sonra Islahat Fermanı'nı yayınlıyor. Tersane Konferansı sırasında 1. Meşrutiyeti ilan ediyor. Bak bunlara dikkat et. Ayrıca diğer bir amaç azınlıkları devlete bağlamaktır. 19. yüzyıl bu şekilde değerli arkadaşlarım. Dilerseniz hemen neye geçelim? Değerli arkadaşlarım, ıslahatlara geçelim. Hadi bakalım. Islahatlar. Bakıyoruz değerli arkadaşlarım. Şimdi ilk önce kimden başlayacağız? 2. Mahmut'tan başlayacağız. Halk 2. Mahmut'a ne diyor? Gavur padişah diyor. Batıya yöneldiği için. Divan kaldırıldı. Yerine nazırlık kuruldu. Hocam nazırlık ne demek? Nazırlık bakanlık demektir. Bu bir. İlk resmi gazete yayınlandı. Islahatları yayınlamak için. Gazetenin ismi Takvimi Vekai. Mürur yani geçiş. Günümüz vize belgesi çıkarıldı. Kimse kolay kolay İstanbul'a giremez artık. Yurt içi seyahatine çıkan ilk Osmanlı padişahı olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Olayları görmek için. Karantina uygulaması başlatıldı. Bakın bu önemli, buraya dikkat et. Sağlık için karantina uygulaması başlatıldı. Senedi ittifak imzalandı ve padişahın yetkileri kısıtlandı değerli arkadaşlarım. İlk defa padişahın yetkileri kısıtlanıyor. Buraya dikkat et. Padişahın yetkileri sırasıyla nasıl kısıtlandı? 1. Senedi ittifak 2. Mahmut. 2. Tanzimat Fermanı. 3. Islahat Fermanı. Bu ikisi Sultan Abdülmecit dönemidir. Anlaştık mı? Ve meşrutiyetin ilanı 2. Abdülhamit Han. 2. Abdülhamit değerli arkadaşlarım. Siz anladınız. Tamam. Bunlara dikkat et. 2. Mahmud'a devam ediyoruz. Sekban ve Eşkinci ocakları kuruldu. Ancak Yeniçerilerin tepkisinden dolayı kapatıldı. Redif birlikleri oluşturuldu. Niye? Çünkü tımar sistemi artık bozulmuştu. Yeniçeri ocağı kaldırıldı. Yerine Asakiri Mansuri Muhammediye getirildi. Tarihte biz bu olaya ne diyoruz? Vakayı Hayriye diyoruz değerli arkadaşlarım. Ne kadar güzel yazıyorum yine. Ne kadar güzel yazıyorum resmen. Neyse. Enderun kaldırıldı. Yerine Mektebi Marifi Adliye getirildi. Bakın Çok iyi ıslahatlar yapıyor 2. Mahmut ancak Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanından dolayı maalesef toprak kaybına uğruyordu. Avrupa'ya ilk kez öğrenci gönderen 2. Mahmut'tur. Mızıkay Humayun Bando Okulu'nu kuran yine 2. Mahmut'tur. Önemli bir padişah. TYT'de bunları bilseniz yeterlidir değerli arkadaşlar. Şimdi Tanzimat dönemine geldik. Sultan Abdülmecid ve Abdülaziz dönemleri. Sultan Abdülmecid dönemi denilince aklımıza ne geliyor? Tanzimat Fermanı. Kim tarafından okundu? Mustafa Reşit Paşa. Nerede? Gülhane Parkı'nda. İlk kağıt para Kaime-i Mutebere basıldı. İlk banka açıldı. Banka Dersaadet. İlk demiryolu hattı oluşturuldu. Ulaşım için, güvenlik için. Mektebi Mülkiye oluşturuldu. Devlet adamı yetiştiren okul. Darül Muallimin erkek öğretmen okulu açıldı. Ayrıca azınlıkları devlete bağlamak için ıslahat fermanı yayınlandı. Bu fermanda azınlıklara küçük düşürücü, tamam gülmeyin tamam. Azınlıklara küçük düşürücü söz söylenmeyecek. Yani azınlıklara, gayrimüslimlere kafir demeyeceksiniz. Tamam mı? İlk dış borç İngiltere'den alınıyor değerli arkadaşlarım. Önemli gelişmeler yaşandı. Abdülaziz dönemine baktığımızda yurt dışı seyahatine çıkan ilk padişahtır. Yurt içi 2. Mahmut, yurt dışı Abdülaziz. Peki niye çıkıyor hocam? Keyfine mi bakacak? Hayır. Keyfine bakmayacak. 1. Dış borç alacak. 2. Rusya'ya karşı denge unsuru oluşturacak. Ve Osmanlı'nın batıdan düşük olmadığı, yani Osmanlı'nın seviye olarak batıdan düşük olmadığını kanıtlama yoluna gidecek. Robert Koleji açılıyor burada. Darülfünun ilk üniversite açıldı. Eğitim yolunda atılan önemli bir adım. Darül Muallimat kız öğretmen okulu açıldı. Erkek öğretmen Abdülmecit, kız öğretmen Abdülaziz. Ayrıca Çırağan ve Beylerbeyi Sarayı inşa edildi. Abdülmecit döneminde Dolmabahçe Sarayı inşa edildi. Bunu da bilmemiz lazım. Notlarınız arasına ekleyebilirsiniz. Şimdi geldik Maarif Perver'e. Birazdan daha Abdülaziz'i bitirmedik. Mecelle hazırlandı. Kimin önderliğinde? Ahmet Cevdet Paşa önderliğinde. Memleket sandıkları oluşturuldu. Biz buna Ziraat Bankası'nın temeli diyoruz. İlk mizah dergisi Theodor Kasap tarafından yazılan Diyojen olmuştur değerli arkadaşlarım. İkinci Abdülhamit'ten bahsedelim. TYT için bunlar yeter de artar bile. Bakın sadece TYT için anlatıyorum. KPSS için bu sistem üzerinden gideceğiz ve mükemmel bilgiler vereceğim sizlere. Birinci Meşrutiyet ilan edildi. İlan ettiren Jön Türkler. Ayrıca ilk anayasa kanunu esası oluşturuldu. Amaç ne? Osmanlıcılık fikir akımını güçlendirmek. Ziraat Bankası açıldı. Bakın Atatürk döneminde değil, 2. Abdülhamit döneminde açıldı. Diş hastanesi açıldı sağlık alanında. Darülaceze, düşkünler ya da yoksullar evi olarak bilinir. Düyun-u Umumiye, Dış Borçlar İdaresi kuruldu. Artık Osmanlı ekonomide gitgide küçülüyor. Muharrem Kararnamesi ile Osmanlı iflasın eşiğine geldi. Zaten hemen sonrasında Düyun-u Umumiye kuruluyor. İkinci Meşrutiyet İttihat ve Terakki tarafından ilan ettirildi. Jön Türkler birinci Meşrutiyet, İttihat ve Terakki ikinci Meşrutiyet. Ayrıca Güzel Sanatlar Okulu kuruldu değerli arkadaşlarım. Biz buna sanayi nefis ediyoruz. Dikkat!
19. yüzyılda padişahın yetkileri ilk defa kısıtlandı. Batı tarzı ıslahatlar yapıldı ve halk ilk defa yönetime katılma fırsatı elde etti. Ayrıca rejim yani yönetim biçimi de değişti. Soru buradan geliyor. Monarşiden meşruti monarşiye geçildi. Şunları da bil. Fikir akımları. Osmanlıcılık. Tüm Osmanlı yurttaşlarını tek çatı altında birleştirme ideali. Ziya Paşa, Mithat Paşa ve Namık Kemal öncülük etmiştir. Batıcılık. Batıdan faydalanma, Batı'yı örnek alma değerli arkadaşlarım. Öncüler Tevfik Fikret ve Celal Nuri'dir. Abdullah Cevdet'i de ekleyebilirsiniz. İslamcılık. En önemli öncü Mehmet Akif Ersoy'dur. Müslümanları halifenin etrafında birleştirme idealiyle hareket etmişlerdir. Diğer önemli öncü 2. Abdülhamit Han'dır. Türkçülük. Tüm Türkleri tek çatı altında toplayarak yeni bir devlet kurma düşüncesidir. Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Yusuf Akçura, İsmail Gaspıralı ve Ömer Seyfettin'i ekleyebilirsiniz. Konumuz buraya kadar. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Mutlaka not alın. Bunlar sizler için yeterlidir. Denemelerde bunları pekiştireceğiz zaten. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.